Keşke gitmeseydim o programa. Yani Seda Sayan'a gittiğime çok pişman oldum.
Peki bir yaşam felsefen var mı?
Ya evlenmek için gittim ve evlenemeden geri geldim. Şimdi hiç evlenemiyorum.
Sanatla aran nasıl?
Görünmeyen Mustafa nasıl bir Mustafa? Görünmeyen Mustafa da saf bir Mustafa.
Peki romantik biri misin?
Yanlış tanıyorlar beni insanlar. Aynen. Videolarda twerk atıyorum.
Manisa mı, leblebi mi?
Leblebi. Resime merakım vardı ama yapamadım.
Peki çocukken bir hayalin var mıydı?
Olan olsun bari. O sen olsan bari yok. Abi adama gidiyorsun sıfır iPhone Pro Max alıyorsun ya. Bize de anca kuru üzüm getiriyor. Ben ne yapayım abi kuru üzüm ya? Kayısı getiriyorsun bana. Kadını gördüm aşık oldum. Ben Mustafa dedi bu seninle evlenir mi oğlum dedi. Abi baksana dedim gözleri çok güzel. Burcum ikizler ya. Çok kötü bir burç.
Ben de ikizlerim, biliyor musun?
<laughs>
Bir çift var, yedi yıl boyunca sevgili olmuşlar ama evlenmemişler. Onlara ne söylemek istersin? Peki bir tane kadın geldi. Dedi ki Mustafa ben seninle evlenirim ama Malezya'da yaşayacağız.
En sevdiğim şarkıcı kimlerdir? Banu Alkan. Mesela Neremi Neremi şarkısıyla. Aynen o imajı ben burada düzeltirsem belki evlenirim ya.
Evet.
Düzeltemezsem zaten daha hiç evlenemeyeceğim. Artık düzeltip bir şeyler yapmam lazım.
Evet. Bence de.